Bu ne modu?
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Miraç'la Minecraft oynuyoruz. Boralamadı.
Ben varım arkadaşlar yine.
O Sikmen.
Pro Miraç var.
Osimhen Miraç Bot.
Pro Miraç Pro. Pro Miraç var arkadaşlar.
Arkadaşlar konseyim, konsey kalesi yapmıştım ben kocaman.
Onu da ben yaptım.
O konsey, aha aynen sen daha yoktun onu yap. Patladı arkadaşlar konsey kalesi.
Vardım ya.
Sonra arkadaşlar ben de şey yaptım. Gittim böyle başka başlangıç baştan yapıyorum ama daha başlangıç aşamasında. Bakın bir katlı da.
Benim gözlerim parıldı.
Daha başlangıç aşamasında arkadaşlar.
Dur baba.
Böyle
Bak bak bak, kılıç nasıl kılıç?
elleme sakın.
Kılıç bak.
Vurma.
Bak nasıl kılıcım nasıl?
Birisine vurdun mu?
Yok.
Tamam bakayım.
Kılıcım nasıl baba? Bak bak.
Ya vurmamış bir de aynen ya. Öldüreceğim bak seni.
Yaratıcıyım ben.
He ben yine de öldürürüm seni.
Yaratıcıyım baba.
Öldürürüm ben yine de.
Yaratıcıyım.
Şu bunlar burada dursun.
Sen bunları nasıl ekledin?
Abi ekler.
Bak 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 bak. Bakayım Katerina değil mi?
Aha.
Üstündeyim.
Ne yapıyorsun oğlum üstünde?
Zıplıyorum. Bak.
Bu arada arkadaşlar yeni karakterim nasıl?
Woo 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 woo.
Yorumlara yazın arkadaşlar.
Evet, biraz bu sıkıcı gibi duruyor ha.
Hmm, yok.
Gerçekten.
Hmm.
Biraz bir değişik gibi durdu. Ama iyi. Kılıcım nasıl? Huu, seni öldürürüm. Ha.
Lan Borolo yanıma ışınlandı.
Kocamandır baba.
Emin et.
Lan neredeyim ben?
Ee, abin yapar oğlum.
Aa.
Mapikır'dasın.
Mopekar.
Şimdi buna ceza olarak bilirsiniz. Adapsızlık yapıyor bu çok. O yüzden Miraç seni
Mopekar. Aa, ben dünyada değilim bak.
dünyadasın.
Ha geldim.
Hı.
Mopekar.
Bak geldi. Çık lan çık, şaka yap. Lan kırma artık.
Yapmayacaktın.
Tamam bak seni bu sefer hayatta kalma yapıp ölene kadar sokarım içeri.
Ya. Yemek yek.
Arkadaşlar kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar bu çocuğa söylemek istiyorsanız ismini şeyle yorumlarda söyleyeceğim.
Baba. Söyleme baba.
Söyle.
Ya da söyle, takipçilerim olur.
Aynen.
YouTube kanalının ismini söyle.
Osimhen Miraç.
O değil o değil. YouTube, YouTube o değil.
Ne?
Baba Pro beş yüz elli beş.
He, Baba Pro beş yüz elli beş.
Alt çizgi üç tane alt çizgi var. X var.
Hmm.
Hı hı.
Hmm, kalk bakayım sen.
Kapı.
Kalk.
Kapı kır.
Tamam sen öyle kal Miraç.
Nasıl?
Kal öyle.
Ben oturacağım burada ya.
Yok oturmuyor. Şu an.
Oturuyorum.
Evet oturmuyor. Bak oradan in az. Oradan in.
İnanmıyorum.
Çünkü ben yaptım. Tamam şimdi in.
Bildim.
Tamam şimdi kal.
Önündeki ne lan?
Şimdi böyle dur. Bak. Böyle durdum. Bak bak.
Sen ne?
Ağlama.
O ne ya?
Ah. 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 Kal lan böyle. Hiçbir şey yapamıyor. Arkadaşlar bu arada konsey kaptanı benim.
Elindeki ne?
Kurucusu benim.
Ya benim ya.
Bu da konsey, konsey üyesi.
Ya mı?
Evet üyesi sen.
Babası.
Hatta konseyin daha şeyi asker, konsey askeri bu. Daha
Ya o sensin baba.
Ya konsey askeri daha arkadaşlar.
Onu sen nereden buldun ya?
Abim bulur. Daha konsey üyesi bile değil. Askeri, normal asker arkadaşlar.
<clears throat>
Bakın normal asker. Öyle arada kalmış cücük gibi yatıyor arkadaşlar.
Sen kaldır beni.
Arkadaşlar bir ara böyle tamam kaldıracağım.
Kaldır. Kaldır. Kırarım ki etrafı. Etrafı kırarım.
Arkadaşlar böyle birisi bir tane birisi oyunumuza katılmıştı.
Hepinizi öldürürüm lan.
Şu arkadaşlar nerede?
Hepinizi öldürürüm. Anladınız mı? Buranın kralı benim ha.
E, Buf Bob diye birisi katılmıştı arkadaşlar. Nerede? Bize katılmıştı arkadaşlar. Böyle bize sataştı falan, böyle portalların içinden çıktı.
Anam.
Sonra sen yine dayağı yemeyeceksin mi? Arkadaşlar o geldiğinde videoyu başlatacağım. Şimdilik bay bay, görüşürüz.